Hoş geldiniz. Öncelikle bakımınızı yapmadan önce cilt tipinizi belirleyelim. Normal bir cilde sahipsiniz. Burun çevrenizde biraz siyah noktalarınız var. Çene bölgenizde. Bunların derinlemesine temizliğini sağlamamız gerekiyor. Bu yüzden Rosense ürünleri yapacağımız mini bakımınızda gözle görülür şekilde etkilerini siz de fark etmiş olacaksınız. Öncelikle normal cildinize uygun olan temizleme köpüğümüzü yapmakla başlayacağız. Bunu yapmadan önce cildimizi bir miktar ıslatacağız. Suyla ve pamukla ıslattığımız cildimizin üzerine yumuşak formüllü, sabun içermeyen Rosense temizleme köpüğüyle yıkayacağız cildimizi. Gliserin ve B beş vitaminleri içerdiği için cildinizi kurutmadan derinlemesine temizliyor. Yine saf gül yağı içeriğiyle cildin canlanmasına, beslenmesine yardımcı oluyor. Günlük olarak sabah akşam ıslatılmış cildinize bir miktar köpüğü aldıktan sonra cildin her yerine eşit miktarda dağıtıp masajlayarak uygulayabiliriz. Göz çevresini açık bırakacak şekilde uygulama yapalım. Hassasiyet olduğu için göz çevresinde o bölgeye göz çevresi bakım kremimizi değerlendirerek bakımı tamamlamış olacağız. Şimdi köpüğü cildimizden arındırmak için pamuk yardımıyla temizleyeceğiz. Günlük temizleme işleminin ardından cildimiz için yapacağımız ikinci bir işlem, siyah noktaların ciltten tamamen derinlemesine arındırılması için Rosense partiküllü peelingimizi kullanacağız. Kayısı, papatya ve gül yağı içeriğiyle gözeneklerinizi derinlemesine temizliyor. Haftada iki kez nohut tanesi kadar aldığımız peeling ürününü cildin bölümlerine yerleştirip ovalayarak masajlama halinde kullanıyoruz. Özellikle peeling bakımın temel taşlarından biri. Çünkü cildimizdeki siyah noktaların derinlemesine temizlenmesi, yine alttan yeni taze olan derinin gelmesi için peeling ürününe ihtiyacımız var. Bu yüzden haftada iki kez özellikle duş sırasında sıcaktan ve buhardan açılmış gözeneklerin üzerine yapacağımız bu uygulama derinlemesine temizlememize yardımcı olacak.
Masajlayarak iyice ovalıyoruz. İçerisinde mikrokapsüller var. Bunlar cildin vitamine ve neme doymasına yardımcı oluyor. Onları da uygulama esnasında ezerek cildin her yerine dağıtıyoruz. Peeling yapmadan cildimizde bir poşet varmış gibi düşünün. Bunu kaldırmadan derinin alt tabakasına ulaşamayacağımız için öncelikle kaldırıp alttan yeni ve taze derinin gelmesine yardımcı olmamız gerekiyor. Ardından da kullanacağımız ürünlerin daha derinlere inmesine yardımcı olacağız. Peelingi dağıttıktan sonra özellikle banyo sırasında yapıyorsak direkt durulama şeklinde uygulayabiliriz. Onun haricinde de yine bir pamuk ve su yardımıyla arındırmamız yeterli olacaktır. Evet, nefes almaya başlayan cilt şimdi kendisini hissettiriyor. Gözeneklerin açılmaya başlaması, siyah noktaların yüzeylere kadar yakınlaşıp temizlendiğini görebiliyoruz. Şimdiki aşama ise temizlenen gözenekleri sıkılaştırmada. Bunu da canlandırıcı tonik ile uyguluyoruz. Rosense canlandırıcı tonik normal ve karma ciltler için kullandığımız bir ürün. Yine gül yağı, gül suyu, ekinezya özüyle desteklenmiş gözenekleri sıkılaştırıcı bir tonik. Bunu da ağzımıza bir miktar aldıktan sonra temizleme ürünlerinin ardından özellikle günlük kullandığımız köpük ve haftalık uyguladığımız peelingin ardından cildimize hafif hareketlerle kompres yaparak uyguluyoruz. Sonra da parmak uçlarımızla masajlayarak tamamen derinlemesine cildin harekete geçmesine ve kan dolaşımının hızlanmasına yardımcı oluyoruz. Tonik yine cilt bakımında kesinlikle uygulanması gereken bir ürün. Çünkü temizlenen, açılan gözeneklerin tekrar sıkılaşması lazım ki tekrar dolmasın. Siyah noktalarla ve yağlarla baş etmenin en önemli noktası temizleme ve tonik. Tonik işlemimizi hem günlük temizleme ürünümüzün ardından hem de haftalık bakım rutinimizde temizleyicilerin arkasından kullanmamız gerekiyor. Tonikten sonra günlük olarak kullanmamız gereken Rosense'in günlük bakım nemlendiricisi. Normal ve karma ciltler için olan kullandığımız yine bir miktar nemlendiriciyi spatula yardımıyla cildimize alıyoruz.
Özellikle bakım kremlerimizi aşağıdan yukarı kas yönündeki hareketlerle uyguluyoruz. Gül yağı, E vitamini ve shea butter gibi önemli bir özel kompleks içeren bakım kremimizi uyguladığınızda hem yumuşak formülüyle ipeksi bir yapıya sahip hem de yağlılık hissi bırakmadan yoğun nemlendirmesini hissedebiliyorsunuz. Ürünlerimiz doğal gül suyundan özellikle bakım ürünlerimiz elde ediliyor. Gül suyunun kendi özündeki sıkılaştırma etkisi hem tonikte hem de bakım kremlerinde elastikiyeti artırıcı özelliğe sahip. Günlük kullanımına uygun bakım kremimiz aynı zamanda on beş faktör güneş koruma içeriyor. Ardından da günlük bakımda gerçekleştirmemiz gereken en önemli ürünlerden bir tanesi göz çevresi bakım kremi. Göz çevresi bakım kremimizi de sabah akşam günde iki kez yine çok az miktarda alıyoruz. Göz çevresinin çünkü her zaman ekstra bakıma ihtiyacı olur. Kan dolaşımını hızlandırmak gerekiyor ve buradaki deri yapısı ince, aynı zamanda yağ ve neme ihtiyaç olan bir bölüm olduğu için göz çevresi bakım kremini hep desteklemeliyiz. Yine Rosense göz çevresi bakım kreminin içerisinde gül yağı, deniz yosunu, argan yağı gibi içeriklerimiz var. Argan yağı gözaltı morluklarının azaltılmasında çok önemli bir etken. Yine gül yağı cildin en önemli ham maddelerinden bir tanesi. Küçük hareketlerle aldığımız göz çevresi kremini sonrasında hızlı hızlı parmak uçlarımızla masajlayarak dağıtıyoruz. Bu şekilde hem kan dolaşımını hızlandırmaya yardımcı oluyoruz, hem de ince çizgilerin azaltılmasına gözle görülür şekilde yardımcı oluyor. Özellikle erken yaşlarda göz çevresi bakımına başlamak çok çok önemli. Hücre yenilenmesinin hızlanması açısından cilt problemleri fazla yoğunlaşmadan önlem almak gerekiyor. Göz çevresi bakım kremimizden sonra da yine haftalık olarak kullandığımız cildin tamamen neme doymasına yardımcı olan nem maskesi kullanıyoruz. Nem maskesi ürünümüzde gül yağı, salatalık özü ve papatya özü içeriyor. Haftalık olarak kullanabileceğimiz bir ürün. Bunu uygularken de özellikle peeling sonrasında haftada iki kez banyodan çıktıktan sonra sıcaktan ve buhardan açıldığı için gözeneklerin daha çok derinlerine nüfuz etmesinden dolayı bu şekilde tercih ediyoruz. Her cilt tipine uygun bir ürün. Sadece kuru ciltlerde miktar artırılabilir. Haftada üç kere çıkartılabilir. Ama karma ve normal ciltlerde ise haftada iki kez Aldığımız ürünü derinlere kadar iletmek için masajlayarak uyguluyoruz. Özellikle nem maskesinin en önemli farkı durulanmıyor. Derinin alt tabakalara kadar geçiyor. Suyla temasında uzun süre etkisini kaybetmediği için cilt daima neme doymuş şekilde ve alt tabakaya yatırım yaptığımız için kırışıklık oluşumuna da gözle görülür şekilde engel oluyoruz. Günlük ve haftalık bakım rutinimizi bu şekilde tamamlayarak taze ve duru bir cilt bakımına kavuşabiliriz.